Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün kendi el yapımımız olan kuluçka makinesini tanıtacağız. Dış malzeme olarak köpük strafor kutu kullandım. Eczanelerde, kargo şirketlerinde bulabilirsiniz. Ondan sonra buraya içerideki hareketleri gözlemek için bir cam kurduk. Buraya lambalarımızı koyduk. İki yanlarda 4 tane üstü olmak üzere 6 lamba yeri koyduk ama bu biraz fazla geldi. Hem de bir sıkıntı çıktığında lambaları değiştirme şansımız oluyor. Bu da güzel bir şey. Aslında içeriği ısıtmak için 2 lamba bile yeterli. 25 wattlık lamba kullandım. Hava delikleri olarak bir tane burada, bir tane burada, iki tane burada deliğimiz var. 4 tane delik kullandık. Nemi yükseltip veya alçaltmak için bunları kapatabiliyoruz, açabiliyoruz. Hava deliği olması lazım. Bunun altında fan var. Birazdan kapağı açtığımızda hepsini göreceğiz. Gerekli malzemelerimiz bir tane strafor kutu, iki tane lamba yeterli. Yine yedekte durabilir. 25 wattlık. Bir tane cam. İçeride viyolümüz var. 24'lü viyolümüz var. Onların ölçüleri var. Kutunuzun büyüklüğüne göre internetten viyol alabilirsiniz. Viyolümüz 4 saatte bir döndü, başladığı yere geri geliyor. Otomatik viyol, zaman rölesi gerektirmez. İnternette bulunuyor. Bir tane adaptörümüz var fanı çalıştırmak için. Burada nem ölçerimiz var, pilli. Burada bir termostatımız var. Sıcaklık 36.5'e ayarlı. 36.5'te yanıyor. 37.5'te sönüyor. Buradaki sıcaklıkla nem ölçerdeki sıcaklığın hemen hemen aynı olması lazım. Yarım metre, yarım santim falan. <clears throat> Daha sonra bu kabloları böyle bağlıyoruz. İşte gördüğünüz gibi. Şimdi makinemizin içine bakalım. Daha sonra yumurta yerleştirme işlemini gerçekleştireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi makinemizin içini açıyoruz. İşte böyle görüyorsunuz. Fanımız burada. Arkada deliklerimiz var. İçerideki havayı dışarıya veriyor. Delikleri kontrol edebiliyoruz nemi ayarlamak için. İki lambamız bu şekilde çapraz şekilde bağladık. İçi de böyle. Nemi ayarlamak için kavanozda su koydum. Gayet de iyi ayarlıyor. Son 3 gün kala 75 olması lazım. Onun için burada yine yerimiz var. Su koyabiliriz. Ya da bir nemli bez koyabiliriz.
Şu siyah for nem ölçerimiz. O pilli olan şey nemi ölçüyor. Diğeri sıcaklığı ölçüyor içerideki. Bu böyle. Viyolümüz böyle. Kendi dönüyor. Şimdi birazdan yumurta yerleştirme işlemini gerçekleştireceğiz. İlk 18 gün böyle olacak. Viyolümüz çalışacak ilk 18 gün. O kendi ayarlayacak zaten. Burada önemli olan kapağı siz açmayacaksınız. 3-4 günde bir açıp su ekleyeceksiniz nemi düzgün tutmak için. Böyle yani kolay, gayet elverişli, kullanışlı bir makine oldu. Bakalım ilk çıkımımızı alıp deneyeceğiz. Göreceğiz. <clears throat> Nemimiz 55-65, 55-60 arası olsa daha iyi olur. Son 3 gün kala 65 ile 75 arası olması idealdir. Civcivlerin çıkması için kendi kendine. Son 3 gün kala çıkım sepetine koyuyoruz civcivlerimizi. Onun için de uygun sepetler var. Viyolden alıyoruz, çıkım sepetine koyuyoruz. Şimdi yumurta yerleştirme işlemine geçelim. Evet arkadaşlar, viyolümüz 24'lü. Bu yüzden 24 tane yumurtamız var. Bu yumurtalarımız fizan tavuğu, rahibe tavuğu da diyorlar. Onun yumurtaları gördüğünüz üzere renkleri de farklı. 6 adet onlardan koyacağız. Evet arkadaşlar, sivri uçları aşağı gelecek şekilde olmalı. Küt uçları yukarıda olacak. Şöyle yerleştiriyoruz. Rahibe tavukları çok değerli tavuk cinsidir. 6 adetli rahibe tavuklarımız. 7 adet de köy tavuğu var. Köy tavuğu yumurtası normal. Onları da yerleştiriyoruz.
7 adet köy tavuğu yumurtalarımızı yerleştirdik. Şimdi 11 adet de kendi üretimim olan brahma tavuklarımın yumurtalarını yerleştiriyoruz. Yine kütüçler yukarıda olacak, sivri uçlar aşağıda. Brahmalar gayet güzel hayvanlar, uysal hayvanlar. Bulundukları ortama uyum sağlıyorlar. Yumurtlama oranları iyidir. Bir yumurtlama döneminde 100-120 yumurtaya kadar çıkabilir. Gayet güzel rakam. Yumurtalarınızı pis olsa bile yıkamayın. Dolaba koymayın. O da sıcaklığında, soğuk bir ortamda muhafaza edebilirsiniz. Evet, yumurta yerleştirme işlemimiz tamamlandı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere iki lambamız, fanımız, viyolümüz, sularımız. Nemi arttırmak için artmıyor derseniz su ekleyebilirsiniz. Eğer soğuk su koyarsanız ilk başta neminiz artmaz. Ilık bir suyla başlarsanız hızlı bir şekilde artabilir. Viyolümüz dediğimiz gibi çevirme motorlu burada. 1 bölü 240 RPM. Başladığı yere 4 saatte geri geliyor. Nem ölçerimiz yine aynı şekilde. Sıcaklığımız böyle. 37,5'ta sönüyor. 36,5'ta yanması lazım. Nemimizin de 55-60 olması lazım. Yine belirttiğimiz gibi. Evet, 21 gün sonra tekrar bakacağız. Bakalım nasıl bir çıkım olacak. Hayırlı ve bereketli olsun inşallah. Güzel bir şey, güzel bir makine, kullanışlı bir makine. Yapmanızı tavsiye ederim. Öneririm. Dilerseniz bunların kalibrasyonunda videosunu çekebilirim. İsteyen olursa yorumlarda belirtin sorularınızı. Teşekkür ederim.